Evet. Başlığımız şu olacak. Çemberde açı yazalım direkt. Çemberde açı. Herkes başlığı yazdı mı? Alt başlığımız merkez açı. Şimdi bir çemberin arkadaşlar açısı bulunurken bir kere geçen yılki bilgilerimizi tazeleyelim. Bütün çemberin kendisi bir nokta etrafında 360 derece döndüğü için şu yayın tamamı arkadaşlar 360 derece olarak bilmemiz gerekiyor. Bu cepte. Yani açıların ölçüleri olduğu gibi bu çemberde de yayların ölçüsü oluyor. Bu tamamen çember kocaman bir yay oluşturduğu için arkadaşlar 360 derece tamamı oluyor. Belli bir parçası da tabii daha küçük dereceler olacak. Peki çemberde merkez açı nasıl oluşuyor? Köşesi merkezde olacak. Mesela şöyle bir açı düşünelim. A, O, B açısı olsun. Köşesi merkezde olan açıya merkez açı deniyor. Peki merkez açılarının ölçüsü nasıl bulunuyor? Arkadaşlar merkez açılarının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne direkt olarak eşit. Yani şuradaki AB yayının ölçüsüne direkt olarak eşit. Söyle Orhan, ne oldu? Bunu da yazalım.
Hocam başlık neydi? Beni attı da attım girdim.
Tahtada yazıyor. Tahtayı görüyor musun şu an? Tahta var.
Evet.
Tamam, onları dümdüz yazabilirsin. Merkez, herkes yazsın bu arada. Açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Evet. Bu bilgi önemli. Merkez açılarımız gördükleri yayların ölçüsüne eşit oluyor. Gördükleri yaylarda merkez açının ölçüsüne eşit oluyor. Yani bize sorularda bilgi olarak iki tane bilgi verecek. Ya merkez açıyı verecek, yayı soracak ya da yayı verecek, merkez açıyı soracak arkadaşlar.
Başka bilmemiz gereken bir bilgi daha var. Çemberi falan da çizin bu arada. Mesela çemberimizin tamamı demiştik ki 360 derece olacak. Burada merkezden arkadaşlar şöyle bir çizgi geçtiğini düşünelim. Biz buna ne diyorduk? Hatırlıyor musunuz? <clears throat> Buradaki mavi çizgiye ne deniyordu? Çap deniyordu. Öyle değil mi? Çap arkadaşlar çemberi iki eş parçaya bölüyorsa, yayımızın tamamı 360 derece ise şu kısma ne kalır? Burası ne olur o zaman? Tamamı 360 ise burası 180 derece olur. Merkez açının ölçüsüne bir bakın. 180'e göre gören. O da buradan buraya doğru gidiyor. Öyle değil mi? Bu da 180 derece. Yani şunu söyleyebiliriz. Merkez açıların ölçüleri 0 derece ile 180 derece arasında oluyor. Anlaştık mı? Şimdi birazdan videoda anlatacak. Ben yazın diye oyalanıyorum biraz. Bunu da bilgi olarak yazalım. Şöyle merkez açılar 0 derece 0 ile 180 derece arasındadır diyelim.
Hocam çemberleri çizeceğiz mi?
Evet. Biraz önce dedim ki yanınızda bant ya da para olsun. Rahatça hızlı hızlı çizin çemberleri diye. Elinizle çizebiliyorsanız hızlıca elinizle de çizebilirsiniz. Bu dersimizde öğreneceğimiz bilgiler bu kadar. Birazdan sorulara geçeceğiz. Siz bunları yazın. Bu anlattıklarımdan şunu anlamalısınız. Atıyorum AOB açısı 70 derece ise şuradaki mavi çizginin ölçüsü de 70 derece oluyor. Yani birbiriyle dümdüz aynı oluyor arkadaşlar. Bunu da matematiksel olarak nasıl gösteriyoruz? Küçük s ile yazıyoruz. AOB açısı eşittir AB yayının ölçüsü demek için gene SAB diyoruz. AB yayı bu şekilde yazılıyor bu arada. Şu işaret kullanılıyor yani. Küçük yay işareti. Açı işareti kullanırsa AOB açısı anlayacaksınız. Yay işareti göstermek için yay uzunluğunu, ondan sonra yay ölçüsünü göstermek için küçük yay simgesi kullanılıyor.
Evet. Gördüğünüz bütün şeyleri yazın defterinize. Sonrasında videoya geçeceğiz. Yetiştiremeyenler sonra bu videoyu atacağım ben. Oradan durdurup yazabilir. İnternetten eğer imkanı olursa. Girip izleyebilirsiniz. Tekrar edebilirsiniz. Anlamadığınız yerleri. Biraz bekleyeceğim yazın diye. Evet. Şimdi videoyu izleyince daha hızlı anlayacaksınız zaten. Hepsini temizleyelim.
Merkez açıları, gördüğü yayları ve açı ölçüleri arasındaki ilişkileri belirleme.
Köşesi çemberin merkezi olan açıya merkez açı denir. AOB açısının köşesi çemberin merkezinde olduğundan AOB açısı merkez açıdır. Merkez açının iç bölgesinde kalan çember parçasına merkez açının gördüğü yay denir. AOB merkez açısının gördüğü yay ACB yayıdır. Bir çemberde merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Örneğin 40 derecelik merkez açının gördüğü yayın ölçüsü de 40 derecedir.
Mesela burada arkadaşlar 40 derece yazmış merkez açımıza. Hemen karşısı da ne olacak? Şu kırmızı çizgimiz 40 olacak. İşte buradan şu çıkarımda bulunabiliriz ekstradan. Kalan siyah çizgi ne olur? Yani şu yeşille belirttiğim kısım ne olur? Yay olarak. Ne olur sizce? Söyle Orhan.
320.
Evet. 360 derece tamamıydı. 40 derece burasıysa deyip çıkarıp 320 bulmanız lazım. Bazen bu arka tarafıyla ilgili de sorular gelir arkadaşlar. Sadece gördüğü yayla ilgili soru sormayabilir.
Gördüğü yayın ölçüsü 150 derece olan merkez açının ölçüsü de 150 derecedir.
Mesela burası 150 verilmiş. Kalan kısım ne olur? Şurası. 360'tan çıkarın. Ne kalır? İşte 210. Değil mi? Herkes gördü. 210 derece kalıyor mesela. Bunun gibi bunlarla ilgili sorulara gelebilir. Birazdan çözeceğiz zaten.
Derecedir. Merkez açının ölçüsü 0 derece ile 180 derece arasındadır.
Evet. Bir de alıştırmalara geçelim şimdi. Şunu ileri geri yapak.
Verilen çemberlerde istenen yayın ölçüsünü bulup ilgili kutucuğa yazınız.
Evet, herkes baksın. Çözmeye çalışsın. Kaçar derece olur bu yaylar? Bulan parmak kaldırsın.
Var mı bulabilen? Orhan?
Birinci 270.
Abo. AB yayı diyor.
270.
AB yayı deyince eğer iki harf kullanırsa direkt burayı düşüneceğiz. AB yayı kaç olur? Merkez açı burası değil mi? Merkez açı nereyi görüyor? Bu yayı görüyor. O zaman bunun ölçüsü de 94 olmak zorunda. Öyle değil mi? Cevabımız 94'tür diyebilir miyiz? Diğerini de aynı şekilde yapmaya çalışın. 94 dereceyi gören yay 94 derece olacak yani. Diğeri LM yayının ölçüsü ne? Evet, Tuana bulmuş 105 diyor. Siz de bulmuşsunuzdur muhtemelen. Burada LM yayını hangi açı görüyor? Bakın şuradaki P açısı görüyor. P açısı 105 derece olduğuna göre LM yayının ölçüsü de 105 olacak. Öyle değil mi? Bu şekilde yapmış olduk. Gördüğü yayın ölçüsü ne işte?
Verilen çembere göre sorunun cevabını ilgili kutucuğa yazıp kontrol butonuna basınız.
AOB açısını soruyor arkadaşlar. Bize nereyi vermiş? ACB yayını vermiş. Yani şurayı vermiş bize. Buradan geçiş yapıp AOB açısını bulmaya çalışın bakalım. ACB yayı kaç verilmiş? 226 verilmiş. Buna göre AOB açısı kaç derece olur? Bir bakın bakalım.
Reyhan kaç buldun?
134.
134 buldun. Burası 226 ise 360'tan çıkar. Burası 134 kalıyor. Değil mi AB yayı? AB yayı 134 ise AOB açısı da 134 olmak zorunda. Bu şekilde bulmuş olduk. Var mı anlamaya? 226'nın geriye kalanı AB yayıydı. O da 134 çıktı burada. Bundan sonra da arkadaşlar burayı gören açının da 134 olacağını söyledik. İlerleyelim.
Verilen O merkezli çemberlerde istenen yayın ölçüsünü bulup ilgili kutucuğa yazınız.
Evet, bunlara bakın. Birinde AFD yayını sormuş. Ona dikkat edin. Diğerinde de AB yayını sormuş. Orhan Gazi bulmuş. Biraz daha bekleyelim. Herkes bulsun. Orhan sen de bekle 2 dakika. İbrahim sen bulabildin mi? Herhangi birisini. Konumuz basit. Merkez açı gördüğü yayın açının ölçüsüne eşit. Reyhan da bulmuş. Orhan söyle cevabı. Tuana da bulmuş. Tuana sen yaz direkt.
123.
AFD yayı neresi? Burası. Burası 123 olur mu sence? Eğer 3 harf kullandıysa muhtemelen büyük yayı kastediyordur. AFD neresi diye bir bakman gerekiyordu. 123 değil. AFD yayını soruyor burada. Tuana 137 bulmuş Tuana. Bakalım. Allah Allah. Diğer sınıfta da 137 bulup hata yapmıştı birisi. Reyhan çıkarma işleminde hata var mı muhtemelen?
237.
Ha, 237 olacak. Şimdi yapalım bu soruyu. Arkadaşlar 123'ün gördüğü yer yani şu AD yayı 123 olmaz mı? O zaman AFD yayına kaç kalır diye düşünmeniz lazım. 360'tan 123'ü çıkar Orhan. Kaç kalır? 237 kalıyor.
Demek ki AFD yayı da 237 derece olacak. Peki sağdakini yapmaya çalışalım. Herkes sağdakine bir baksın. Tuana bekleteceğim seni biraz. Bulmuşsundur muhtemelen. Herkes sağdakini yapmaya çalışsın. Soldakini anlamayan yoktur umarım. Var mı anlaşılmayan bir yer? Yok herhalde. Herkes sağdakini yapmaya çalışsın. Şu sağdakini yapalım. Tuana kaç buldun sağdakini? 63 bulmuş. Reyhan sen kaç buldun?
Ben de 63 buldum.
Peki. Şöyle anlatalım nasıl 63 çıkıyor. CD yayı 63 verilmiş. Değil mi? O zaman O açısı da 63 olmaz mı? Olur. Değil mi? CD yayını O açısı görüyor sonuçta. Peki O açısının ters tarafı, ters açısı da 63 olmaz mı? Ters açı özelliğimiz vardı biliyorsunuz. Ters açıların ölçüsü birbirine eşitti. AB yayını bu 63 gördüğü için AB yayı da kaç olacak? 63 olacak. O zaman cevabımız 63 diyelim. İlerleyelim.
Verilen çembere göre sorunun cevabını ilgili kutuya yazıp kontrol butonuna basınız.
Dördüncü soruya bakın. Bu soruda cebirsel ifade vermiş. Ona dikkat edin. Şurada. Kim kimin iki katı? Bu arada arkadaşlar şöyle çatı şeklinde işaret koyuyorsa açı demek. Orası oval şeklinde olursa yay demek. Bu şekilde olursa açı, bu şekilde olursa yay demek arkadaşlar. Simgeler arasında ayırdıma bu şekilde varabilirsiniz. Birisi sivri, öbürü oval. Kim kimin iki katıymış ona iyi bakın. Burada kilit nokta şu çizgi. BOC çizgisi nereden geçiyor?
Tam merkezden geçiyor değil mi? Bunun adı ne? Çap. Buna göre yapacaksınız. Bu kilit bilgi. Çaplar çemberleri ne yapar? İkiye böler. Daireleri ikiye böler. Şu bilgiyi bilmeyen yoktur herhalde. BOC noktaları doğrusal ne demek? BOC'ler aynı çizgi üzerinde, aynı doğru üzerinde demek. Dimdik geçiyor demek yani BOC'den. Biraz bekleteceğim Tuana. Diğerleri de bulsun. Kaç buldun Tuana? Yaz bakalım. 120 dedi. Reyhan sen kaç buldun?
90.
90 buldun. Başka bulan var mı? Önce 120'yi deneyelim. Ha, 120'ymiş. Şimdi kim kimin iki katı? BD'yi 2 ile çarparsam, yani BD'ye A desem mesela, DC ne olacak? 2A olacak. Öyle değil mi? DC BD'nin iki katıymış. Buradan bunu anladık. Bakın burada 3A oluştu. Yarısı 3A yapıyor. Yani 3A'ya ben 180 derecedir diyebilir miyim? Neden? Burası arkadaşlar eğer yarısıysa BOC çapsa tam ikiye bölecektir şuradan. Sağ taraf 180, sol taraf 180 olacaktır. 3A 180 ise A kaç çıkacak? 60 derece. Öyle değil mi? 3'e bölün 180'i. 60 derece. O zaman bize sorulan DOC'ye geçiş yapmaya çalışalım. 2A ne olur? Burası. 120 derece olmaz mı? Eğer orası 120 ise bize sorulan DOC açısı da 120 derece olacaktır. Cevabımız ne çıktı? 120 derece çıktı. Aferin Tuana. Var mı anlaşılmayan bir yer? Şöyle göstereyim yazdıklarımı. Bir sonraki soruya bakalım. Anlaşılmayan yer yok diyorsunuz.
Verilen çembere göre sorunun cevabını ilgili kutuya yazıp kontrol butonuna basınız.
Burada B açısı 67 derece verilmiş. Değil mi? Kilit nokta bu üçgenin iç açıları toplamı 180 zaten, onu biliyorsunuz. Bu üçgen kenarlarına göre nasıl bir üçgen? Kilit nokta burası. Bu üçgen kenarlarına göre nasıl bir üçgen? Çeşit kenar mı? Eşkenar mı? Bu bir ikizkenar üçgen olabilir mi? Ne diyorsunuz? Hangi kenarlar ikiz? BO kenarıyla OC kenarı. Neden? Bunlar çünkü yarıçap. Öyle değil mi? O yüzden bu çizgiler eşit. Buna göre yapacaksınız soruyu. Bir bakın bakalım. Tuana bulmuş. Siz de bulun. Kaç buldun Tuana? Ya da başka bulabilen var mı? Şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar, eğer bu ikizkenarsa ve köşe açılarından birisi 67 ise B açısı, C açısı da 67 olmaz mı? Olur. Orhan söyle.
56.
56 mı? Bakalım hemen. Maalesef.
Yapmaya devam ediyorum. 46 çıkarma hatası mı yaptın Orhan? Olabilir. 67 67 kaç derece yapıyor? O açısına kaç kaldığını bulalım. 134 yapıyor. Değil mi? 180'den çıkarın. Kaç kalıyor? 46 kalıyor. 46 neresi? O açısı. O açısı zaten BC yayını gördüğü için BC yayımız da kaç olacak? O da 46 derece olacak. Buradan yapıyorduk soruyu. Peki. Bir 10 dakika ara verelim arkadaşlar. 10 dakika sonra herkes ekran başında olsun. Orada çember uzunluğu, çemberin bir parçasının uzunluğu kısmına geçeceğiz. Açılar buraya kadar da. 10 dakika sonra ekran başında olalım.